Dansın üstü şey boşluk. Gelin böyle.
Sağa daha sonra yapacağız. Ama şimdi sola. Sola. Evet. Sen de. Bunu böyle yap. Vur. Evet. Vur. Gardını al. Sol direk.
Tamam. Burada backhand. Önden. Tamam mı? Biraz dize bak. Benim aynı yaptığım hareketi yapın, tamam mı? Şu şekilde yap, çift elle aynı şekilde. Tamam mı? Beni arkadaşlar biraz geri çekilin.
Şimdi bunları arkadaşlar tek zamanlı el çırptığımda öne doğru iki adım atıyorum. Hadi hadi.
Aynı şekilde. Hadi. Destek
Sen kendine
Sakin.
İsmim Aydın Vural. Yaklaşık 4 yıldan beri Silopi'de öğretmen olarak görev yapmaktayım. 3,5 yıl Silopi şehir merkezinde çalıştıktan sonra bu yıl İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nce Ceylan Köyü İlk ve Ortaokulu'nda müdür olarak görevlendirildim. Köy zaten bir köy okulunda çalışmak benim amaçlarım, hedeflerim arasındaydı. Buraya gelince de yakın zamanlı hedeflerimizi koyduk. Şubat ayına kadar ki hedeflerimiz arasında Ceylan Köyü Ortaokulu'nu Türkiye'nin ilk köy koleji haline getirme Getirmeye yönelik çalışmalarımız var. Bunlardan birçoğu harekete geçti, dönütler başladı. İlk somut adım ise bir spor şöleniydi. Okulumuzda ben spor şöleni yapmak için İlçe Gençlik Spor Müdürlüğü'ne gittim. Oradaki antrenörlerimizle bu düşünceyi paylaştım. Onlar da zaten böyle bir projeleri olduğunu, çalışma düşündüklerini söylediler. Ve zaman belirleyip bugün bu buluşmayı gerçekleştirdik. Şu an okulumuzun bahçesinde öğrencilerimizin müthiş bir sevinç içinde yaptıkları spor neşesine, spor şölenine şahitlik etmekteyiz. İki güzel düşünce buluştu ve hayatında ilk defa boks eldiveni giydi çocuklar. İlk defa tenis raketi ellerine aldılar ve müthiş bir sevinç içinde yapmaktalar. Öğretmenlerimize iyi ki bu proje yapıldı, iyi ki böyle bir çalışma yapıldı diye bize destek verdiler. Akabinde değişik çalışmalarımız olacak. Yeni bir kütüphane açılacak okulumuza. Söylediğim gibi Şubat ayına kadar Türkiye'nin ilk köy kolejini Ceylan Köyü'nde oluşturacağız.
İsmim Enver Yılmaz. Silopi Gençlik Hizmetleri ve Spor İlçe Müdürlüğü'nde sportif eğitim uzmanı olarak görev yapıyorum. İlçe Müdürlüğü olarak ve Silopi Gençlik Merkezi olarak Köy Okulları Sporla Buluşuyor diye bir proje başlattık. Değerli öğretmenimiz Aydın Vural hocamın da böyle bir projesi olduğunu duyunca ortak hareket etme kararı aldık ve ilk olarak da Aydın hocamın köy okulunu ziyaret ettik. Bugün burada ilçe müdürlüğümüzden getirdiğimiz basketbol malzemeleri, kort tenisi malzemeleri ve boks malzemeleri ile çocukları daha önce yapmamış oldukları, görmemiş oldukları malzemeleri kullandırtarak bir sosyal aktivite sağladık. Projemiz Allah izin verirse beden eğitimi öğretmeni olmayan diğer köy okullarına da bu projeyi devam ettirmek istiyoruz. Biz buradan öncelikle Aydın Hocam'ın bu çalışma azmine çok çok teşekkür ederiz. İlçe müdürlüğümüz olarak da Aydın Hocamızın okuluna handbol, voleybol, basketbol ve yine masa tenisi malzemelerini getirip onları da hediye edeceğiz.
Hayatımda ilk defa tenis oynuyorum. Boks da oynuyorum. Okulumuza ilk defa geliyor. Çok zevkli bu oyun. Ben bu oyunu çok seviyorum ve bu düzenli hocalarımız getirdikleri için teşekkür ederim.
Hep televizyonlarda izliyordum boks maçlarını. Çok zevkli bir maç. Antrenörlerle oynadık. Çok zevkli bir maçtı. Rocky 4'teki gibi aynen onlar gibi oynadık. Çok zevkli bir maçtı. Bütün antrenörlerimize teşekkür ederim.
Bugün çok güzeldi bir gün, çok güzel bir gün geçirdik. Tenis oynadık. Tenis oynadık, boks oynadık. Basketbol oynadık, masa tenisi oynadık. Bu imkanı getiren Aydın hocamıza çok teşekkürler.